Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, iOS on dört konuşma nasıl yapılır? Evet, bunları şimdi böyle bir şey istiyorsunuz değil mi? Böyle yapıyorsunuz. Bak. Ekran düzenleme geliyor. Şimdi diyelim ben bunu istedim. Şöyle ekle, geldi. Aa, onu mu istiyordunuz? Kestirmelere girin. Bu otomasyon diye bir kişisel otomasyon yarat. Ben bunu yapmıştım ama sizde burada bir şey gelecek. Bunlar istemiyoruz biz arkadaş ama yavaş yavaş göstereyim size neleri var. Yavaş yavaş. Posta yani Wi-Fi'lere bağlandıktan sonra şey geliyor. Şart aleti. Sonraki ekle. Metin. Metin birleşimi metin. Metin diye. Şimdi ne yazacaksınız? Otur bir yazayım. Tamam, yazdım. Teşekkürler canım. Şimdi hep bu yana geliyorsunuz arkadaşlar. Seslendirme. Evet, se- metin seslendirme. Şimdi.
Teşekkürler canım, kırmızı kalp.
Hayır ya, bet oldu. Şimdi ne yapacağız? İyi işidin arkadaşlar. İyi işidin. İyi işidin. Bak. Ah, unuttum ya. İyi işidin.
Teşekkürler canım.
Bu kadar. Bu kadar. Değiştirmek istiyorsunuz şimdi diyelim. Hep o yana geliyorsunuz. Ya da silmek istiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz, silin. Ya da değiştirmek istiyorsunuz. Basıyorsunuz üstüne, metin seslendirme. Değiştir. Ay. Adımı yazayım ben. Tamam. Şimdi tek yapacağınız geri. Çıkıp çıkıp bu yana.
Teşekkürler canım.
Bekleyin bir yaz. Evet arkadaşlar, işte böyle.
Teşekkürler canım.
Öbür videoya görüşürüz. Bay bay.